Başladı.
Evet dostlar, bugün TürkNet'ten almış olduğumuz modemi bakacağız.
Modem.
Modem sıkıntılı mı değil mi? Yani olmaz da olursa diye
Sıfır mı yiyorlarmış, ikinci el mi yiyorlarmış? Başlıyor.
ZyXEL bir modem.
Bilgisayar yazıyor ya, çok iyi. Çok iyi. Su çok şeymiş lan.
Ödenecek tutar 375 lira. TürkNet lira.
Faturasını yollamış.
Faturasını al. Oha, bu ne oğlum? Bu bayağı büyük bir şeymiş lan abi.
Bayağı iyiymiş.
Oha, arkasında port yok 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 yok. Şurada iki tane kablosu çıkmış. Biri internet. Kaç abi? Cat. Cat 6 mı lan abi?
Yok lan, cat 6 değil 5 yollarlar oğlum ya. 6'ya 3'leri gitmiş.
Valla. Ne o? Yazmıyor mu?
Cat 5 işte.
Cat 5 mi? Neyse olur. Cat 6'sını da alırım ya.
Var zaten o.
Var mı? Al abi. O zaman onu içine, buna koyuyorum abi içine.
Koy onları ya, onlar gerek yok.
Buna?
Ona da gerek yok.
O zaman bunlar sıfır kalsın.
Bunu var.
Onun üstüne koyacağım.
Şu faturayı da var.
Evet dostlar.
Ha, power buradaymış.
Kuruluma geçiyoruz. Kuruluma geçtikten sonra çalışır bir vaziyette geri döneceğiz. Evet. Şöyle kocaman 2.4 GHz, 5 GHz açık kapalı bir şekilde kapatılabiliyor. Telefon işareti var. VDSL falan filan. İki tane telefon girişi, bir tane USB girişi var. İçi beyinli. Sonradan şey yükleyebilmemiz için. DSL var. DSL de varmış fazladan. Wi-Fi aç kapa tuşu var arkasında. Direkt. Çok basit bir şekilde.
Güzel.
WPS var. Onu bilmiyorum. Reset yeri var.
Nerede var biz?
WPS. Ne bu?
O diğer cihazlarla birbirlerini kolayca bulmalar için. Mesela kablosuz şeyim var ya.
Hı hı.
VDSL uzatıcı.
Hı hı.
Ondan sonra onu bastığın zaman kolay kurulum yani. Ona girip de şey yapmıyorum, kurulum yapmıyorum. İkisi birbirini görüyor, direkt cihazlar birbirini tanıyor.
İyi güzel. Al.